Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün Jungle'da yeni Morde skinini deneyeceğiz. Hem Morde Jungle oynayacağız hem de bu yeni skinini deneyeceğiz. Şu an PvE'deyim. Bu daha gelmedi skinler. Bu skinler gelsin zaten emin olun daha çok Morde videosu gelir. Karşımda da enteresan bir şekilde aatrox Jungle var. Yani aatrox Jungle'ı ben sadece kendimde görüyorum, öyle söyleyeyim. Enteresan, hem de bir de PvE'de bu adamı görmem değişik oldu. Şu an bu skinin Chrome paketi var bende ama. Chrome paketle oynuyoruz. Bu arada Morde çok iyi jungle dönüyor bayağı yani. Zaten göreceksiniz şimdi böyle hızlı hızlı döneceğiz. Daha çok gank atmaktan ziyade daha çok farm yapıyorum pasolar. Zaten şu an bence meta da o. Zaten diğer karakterlerdir, Diana'dır vesaire, Morgana, bunların olayı jungle'ı böyle hızlı dönüp şey yapabilmesi. Yani Morde onlar kadar hızlı dönemiyor ama olsun, yine de güzel bir dönme hızı var. Şimdi şuradan abi hemen Blue'dan başladık. Devam ediyoruz. Blue'dan başlamaya edebilirsiniz. Aslında Morde böyle şey kampları daha çok kesiyor. Fazla olan kuştur vesaire. Ama Blue'dan başlayabilirsiniz. Benim Blue'dan başlama sebebim bot lane'imin olması. Bunlar daha iyi pull atabiliyor çünkü. Yani Nasus mu daha iyi atar? Samira Pyke mı? Samira Pyke olduğu için. O yüzden böyle yaptım. Mid lane ölüyor mu? Mid lane ölecek. Bence. Ha. Hemen ekrana girdiğimiz rünler gelsin. Bakın bu rünlerle oynuyoruz. Klasik aslında Morde rünü. Biraz da ben Nashor'lu bir build yapmak istiyorum. Bakalım. Umarım güzel olacak. Aa, tipe bak adamın. Yaptığı harekete bak. İnanılmaz kötüydü. Bu çocuğun redini gidip alacağım ya. Birebir de ölür müyüm? Sanmam. Grasp'li bir Yasuo var. Enteresan. Bana mı geliyorsunuz lan? Bana gelirlerse problem olur biliyor musunuz? Bayağı sıkıntı olur. Balon geliyor. Onu bunu geçin siz. Şey flashladı burada. Neyse, yapabileceğim en iyisini yaptım abi. Yani gerçekten en iyisini yaptım. Uf, Pyke çok kötü oynadı. En azından orada birini çıkardım. Hadi oğlum. Çok iyi. Uf, Word bakın bir anda süper oynamam buna sebep oldu. Bayağı iyiydi ha. Şuradan hemen. Bakın hem şeyi de aldım. Şunu alalım. Keşke buraya gelse aatrox ama büyük ihtimalle yukarıya gidecek. Buraya gelseydi katıl alıp hem onun katılını alsaydım süper olurdu. Eyvallah Pyke. Adamsın. Burada da priyomuz yok ya. Gidiyorum ama. Bu Chroma bence çok iyi bu arada. Ben bayılıyorum bu Chroma. Fenerbahçeli Chroması da var. Sarı lacivert. Bu da bir fena değil. O çıkabiliriz aslında ya. Olmaz mı? Gelelim bakalım. 6 level'da değil çocuk. 6 level olmadan keseyim onu. Evet, öldü.
Zaten nasıl kesecek onu? Aa, yanlış yerden yürüdük. Nasıl ölecek? Oha. Yuh. Ne vurdu adam? Ya PB'nin en sevmediğim yanı çok fazla ping oluyor ama yapacak bir şey yok. Ping olmasa böyle daha rahat şey yapardım. Şimdi 6 level olacağız. 6 level'ın şöyle bir avantajı var. Gittiğim yerde otomatik olarak sayıları değiştirebiliyorum. Sadece biraz hızlı olmam lazım. Eğer siz de böyle bu tarz oynamak istiyorsanız Predator'lu da oynayabilirsiniz ama tavsiye etmem. O zaman teamfight gücünüz çok fazla azalıyor. Aha, seni gideyim orada ben yakalayayım bakayım yani. Ben de gitmek istiyorum da. Bir de gideceğim. Şey olmayacak ki, kaçacak çok. Çocuğun Blue'suna gideyim de ulti atarım olmadı. Ama ultiyi doğru bir yerde atmamız lazım. Çünkü topa çıktım önce. Nasıl canını fulledi ya. Şimdi bu çocuğu burada ufak bir dodge atmak lazım. Kestim ya. Tamam. Sıkıntı yok. Bakın önceden bir bug vardı orada da. O ulti attığınız zaman eğer adam ota girerse sanki ultiniz cooldown'a giriyormuş gibi sayılıyordu ama ultiniz aslında cooldown'a girmiyordu. Tamam, şimdi burada bu çocuğu yakalayıp keselim. Son 4 level, ben oldum 7. Ama işte morde abi böyle hızlı dönebiliyor. Belli bir zamandan sonra bu iki camp'i beraber böyle çok rahat bir şekilde alabiliyor. Zaten şu anda da yapıyorum. Bunu yapamazsın ya. Aatrox gelecek buraya ya. Hah. Teşekkür ederim Zoe ya. Ah be oğlum ya. Gelseydin. Yeterdik. Neyse, yapacak bir şey yok. E'le oğlum. <laughs> Abi yapma ya. Kaçtı gitti adam ya. Q ne ya? Gel gel gel.
Abi lütfen ya. Oo, oynayışlara bak oğlum. Bunlar ne böyle lan? İyi. İnanılmaz kötü bir alamet kullandık. Bu bizim için bayağı iyi. Abi işte bu karakterin ultiye baksanıza ya. İnanılmaz süper değil mi? Skin bayağı iyi. İllahi iğrenç bir karakter yani. Bu maçı nasıl yenebiliriz? Nasıl yenebiliriz? Karşısı full AD. O yüzden armor almamız lazım. Armor'a abanacağım büyük ihtimalle. Başka türlü yenmek zor. Zor maç dediğim gibi. Ama böyle baksana. Bir de bu adamı da yakalamak imkansız. Bir adamı buradan gözükeceğim. Zıng aşağıdan taklalar maklar atacak. Tamam bunu kestim. Aatrox'u da keserim ben, aatrox bir şey yapamaz. Abi double atmama izin vermedi. Çok az canları kaldı adamların ya. Yine de adamı kesebilmesi beni biraz rahatsız etti ya. Niye kestik onu? Tamam abi. Jungle'dan devam ki. Şimdi Zhonya'yı almak istiyorum ama Zhonya'nın küçük eşyasını alıp asıl böyle bizi güçlendirecek eşyaları almak istiyorum daha çok. Bir de şu kozmik hızlandırıcıyı alasım var biraz. Diyeceksin ki ne alaka abi? Cooldown istiyorum. Yine bir de aynı zamanda şey istiyorum. Ne? Oha, Talon benden bir level yüksek değil. Adamın önüne geçmişiz. Kes sesini ya. Ha, rica ediyorum benim pingleyeceğine önce bir şey yap ya vallahi. Ha, bu kadar abi işte.
Topa gideyim de şunu bakın belki keseriz. Ama hiç sanmıyorum kesebileceğimizi. Hatta solungaçları vurmuyor. Şimdi mesela işte. Anladınız mı? Bu İllahi kesme taktiği. İşte böyle oynarsak. Zhonya'yı da alabiliyoruz. Abi artık eşya almam lazım benim. Bu olmuyor böyle. Uf, oğlum çok iyi vallahi ya. Ultili hali inanılmaz iyi. Baksana balyoza baksana. Bu skin'in aslında ne dev morde yapılır ha. Koşu yoluna ha. Bak şimdi Samira gider ki atar. Ultisinin daha gelmemiş olması lazım. Uf geliyordu biliyor musunuz? Geliyordu ultiyi de midi yardılar ya. Bu çocuk bizi çok oyaladı ya. Sana yardılar midi. Biraz Superman'i keseriz. Devam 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 devam. Çek oğlum. Çek. O kadar geciktirdin ki ya. Mal Yasuo gidip tek alıyor şimdi. Bir tane 900'lü bir koyacağım. Alacağım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Oo, eyvallah Yasuo. Eyvallah eyvallah. Ne alsam ne alsam. Armor lazım. Armor almak bu winletiyor direkt maçı otomatik de. Hangi armor almak lazım? Şu uğursuz koruma da aslında güzel şey veriyor. Bunu da alayım ya. Ya da neyse alalım onu ya. Tamam abi işte bu kadar basit. Bu kadar basit. İşte bu abi. Ama o kadar fazla lane itiyorlar ki yani bir şey yapamıyorum. Ben bizimkilerin o adamı keseceğini sanıyorum ama aynı zamanda illahi olduğu için de alamaz gibi düşünüyorum. Bir de itmem lazım. Bir yerde itmemiz lazım. Güzel. Heh abi heh. Ölmüyor mu o?
Yat aşağıya. Lan taşıyoruz lan fena hem de ha. Tamam şimdi base abi. 16 level oldum. Çok fazla fark var. Oyundaki en yüksek level karakter benim. Kes şunu. Ölme. Çok fazla vuruyor ya. Hadi siz de şunu kesin artık. Tamam. Aynı anda atıp burstlemek lazım. Öyle olmaz be kanka. Tamam. Ultim geliyor. Hadi talonu hadi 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 hadi. Ah ucundan alsam. Ghost'u var oğlum. Ha slow'la. Tamam, ben seni keserim. Oğlum ne dojuyorum lan? Fenayım ha. İyi şu an bayağı iyiyiz. Salak ya. Vallahi aptal. Kazanmayı hiç hak etmiyor zaten. Mal mal benim pingli oyunun başından beri de. Yapacak. Oğlum. <laughs> Adamı gördüm de kapatamadım bir şeyi. Elim kolum kafayı yedim yanına ya. Hadi Yasuo. Tamam. Ama bu kadar basit. Bir de damage atamıyorlar. Aatrox'un yaptığı build de çok kötü. Eski build. Ben de aatrox jungle görünce dedim galiba bilen biri geldi. Ama yok. Ne yapıyorsunuz abi siz orada? Paso lane itiyorlar bir de ya. Bunu gördünüz mü lan?
GG. Oğlum tek başımıza harbiden. Ama Nasus da şimdi bayağı vuruyor. Çocuğa az vuruyorum ama az vurmak önemli değil. Olay ulti. Gel. Is. Is. Damage'a bak ya. Biraz bu maçı böyle kazanmamızın sebebi tamamen adamların 5 AD olması. AP damage'ları olsaydı böyle olmazdı. Oo, delikanlı savaş değil ki. Hadi. Aa, çok iyi. GG. Konyalı bitirdik bir de. Bakalım ne kadar vurduk. Ben bir 50K diyorum. 50K vardır bence. Var mı? 66K vurmuşuz. Evet. Gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.